Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Ben AdeBayer Gençler, gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte Arena of Valor'da Usta Ligi'nde duo bir şekilde Kriknak oynayacağız. Violet'la birlikte duo girdim. Zaten kanalı takip edenler görmüştür arkadaşlar. Topluluk kısmından paylaştım. Dördüncü hesabım da %81 gibi bir oranla Master'a kastım zaten. Bu da Master Ligi'nden bir Kriknak videosu olacak. Dediğim gibi Violet'la duo girmiştim ama takımdakiler de Türk çıkınca ses açıp seste konuştuk. Böylece çok daha rahat bir oyun oldu açıkçası. Zaten Usta Ligi'nde 8 dakikada mı öyle hızlı bir maç geçti. Bu videoyu kanalda böyle boşluk olmasın diye atıyorum aslında. En iyi oynadığım Kriknak maçlarından birisi değil. Normalde Kriknak'ı zaten çok fazla oynuyorum. Güzel de oynadığımı düşünüyorum ama dediğim gibi Usta Ligi'nden bir video atayım, hem kanalda boş kalmasın dedim. Çünkü bu sıralar gençler inanılmaz yoğunum. Zaten boş vakit buldukça rank kasıyorum. Çok fazla hesap oynuyorum ve hepsini ustaya kasmaya çalışıyorum bildiğiniz gibi. Zaten bu hesabın istatistiklerini gençler koymuşumdur SS olarak. Hesapta sadece 30 maç falan normal oyun var. Onları da şampiyonları açmak için oynadım. Onun dışında zaten ikili üçlü falan kastık. Kısa bir sürede usta yaptık hesabı. Zaten hani normal maç attım birazcık şampiyon açmak için. Ondan sonra adam gibi böyle hardcore oynadığım 2 gün falan olmuştur bu hesapta. Hani 2 gecede çok rahat da ustaya çıkabiliyorsunuz. Eğer doğru taktikleri <laughs> yapıyorsunuz tabii ki de. Ben oyunu 5 yıldır oynuyorum tabii. <laughs> Bunun da büyük bir etkisi olacaktır. 5 yıldır en yüksek liglerde oynamaya çalışıyorum. Bu yüzden sizlere zaten videolar çekiyorum ki hem eğlenceli vakit geçirelim hem de sizlere bir nebze de olsa bir şeyler aktarabileyim, deneyimlerimi aktarabileyim. Bu arada gençler alta direkt gank attım, kendimi gösterdim. Burada ejderi alıp hemen çıkacağım oradan. Hızlı bir şekilde. Bakıyorum kimde kaldı diye, tabii ki de bende kaldı ama bir kontrol etmekte fayda var. Ultim yokken rakibin üstüne gereksiz koşmadım. Gördüğünüz gibi arkada bekleyip ultim dolduktan sonra geldim. Bir tanecik asist aldık ama yapacak bir şey yok. Takım burada fazla zorluyor. Bakın benim ultim yok. Arka tarafa sarkmam çok da mantıklı olmayacak ama rakip birazcık, pardon takım arkadaşlarım birazcık zorluyor burada. Ultim geldikten sonra minyonlarla birlikte zaten orayı temizlediğimi göreceksiniz. Gördüğünüz gibi basit bir şekilde hallettik. Takımımızda iki tane AD carry var aslında. Yanlışlıkla seçti bir tanesi. Ona rağmen Usta Ligi olmasına rağmen bir de gayet güzel hızlı biten bir maç. Ya çalılar da dedim ki Tulen tektir. Veres'in beklediğini nereden bileyim abi? <laughs> Veres sen niye orada bekliyorsun? Çılgın mısın kardeşim? Yeniden farmımıza devam ediyoruz. Kriknak'la çok iyi farm yapmanız lazım. Çünkü oyun sonunda şampiyon tek yiyor gençler bildiğiniz üzere. Burada takımı al falan yazıyorum. Takım da Türk çünkü. Dedim zaten herkes Türkse ses açalım. İletişimli bir şekilde bitirelim. Zaten takım güzel oynuyor gayet, hiç fena değil. Dediğim gibi gençler ya son zamanlarda o kadar yoğunum ki 2 günde bir video falan geliyor ama şu yoğunluğu bir atlatayım. Günde hatta birden fazla bile video gelecek, emin olun. Sadece böyle hesaplarımı çıkartmak istiyorum. Birkaç farklı hesapta sizlere video çekmek istiyorum. Bundan sonra zaten hem tryhard video gelecek günde bir tane.
Bakın burada yaptığım hareketi anlatayım. Direkt minyonları tekledim ki ultimle adamlara dalmak gibi bir amacım yoktu. Ulti ile minyonları tekledim. Şimdi rakibe kule altı yapabileceğiz bu sayede. Gördünüz mü? Ya Usta Ligi'nde böyle küçük detayları yaparsanız çok rahat bir şekilde maç kazanabilirsiniz. Burada takımdaki arkadaş neden daldın falan diyordu. Ona yazıyorum. Hani minyonları kestim. Haberi olsun diye. Benim rakibe dalmaya çalıştığımı sandı galiba. <laughs> Ama ben orada minyonları kesmek için girmiştim. Zaten bu sayede dive attığımızı, kule altı girdiğimizi de görüyorsunuz. Bakın AD carry koridoruna yakınken bizim mid düşüyor burada. Ben de hemen yine minyonlara, hem minyonlara hem Kira'ya vurmaya çalışıyorum ve bakın Kira'nın ikinci yeteneği hasar almaz olduğu için hiçbir şekilde ona vuramadım. İkinci yetenekte kaçtı. Çok da zorlamaya gerek yok. Ultim yok, bir şeyim yok vesaire. Ama Violet arkadan geldiğini gördüğüm için Violet'ın burada yeniden rakibi aramaya başlıyorum açıkçası. Erol'a ilk yetenek ve düz vuruş yaptıktan sonra ilk yeteneğin bildiğiniz gibi gerçek hasar vurma gibi bir, hem de yüksek gerçek hasar vurma gibi bir pasifi var gençler patlattıktan sonra. O yüzden Erol'un canını bayağı bir düşürdük. Violet da taklasıyla tamamladı zaten. Ejder varken genelde ben Ejder koridorunu oynuyorum. Bakın AD Carry biraz önde zaten. AD Carry'i gözüme aldım, kıskacı aldım. Bakın AD Carry'e sarkıyorum, vuruyorum da ama hem support kalkan item'ı basıyor hem de arkadaş yani iyi bir şekilde kaçıyor burada. Support'u da iyi korudu onu. Ama kuleyi kışkırttı yine bizim support cihazımız. O yüzden kule altını yapıştırıyoruz gençler burada. Zaten rakibi 2-3 kere kule altında kestik. Gördüğünüz gibi 3-1-4 oynuyorum. Fakat bu videoyu aslında yani çok iyi oynadığım için değil de kanalda video olsun diye atıyorum. Çünkü Kriknak'la daha iyi oynadığım maçlarım da var zaten. Videonun sonuna kadar izlerseniz göreceksiniz. Bu arada kanalın gidişatı gayet güzel. Şu anda arenanın izleyicisi birazcık düşük. Beni tek üzen kısım burada like sayısının düşük olması gençler. Zaten ücretsiz bir şekilde hani destek olmak istiyorsanız videoyu durdurup alttan bir like atarsanız çok mutlu olurum. Like oranlarını yükseltirim. Hani binlerce izlenen videolar 100 beğenide kalmasın lütfen. Bu videoya en az bir 200 like bekliyorum gençler. Haberiniz olsun. Yeniden base'imi attım burada. Şimdi direkt mid'e geleceğim. Gençler bakın gördüğünüz gibi Baron, Ejder hem bunların hepsinde varım. Hem de nerede savaş varsa oradayım. Hani karşınıza gelince belki duymuşsunuzdur. Adam her yerde diye. Gerçekten her yerde olmanız gerekiyor jungle oynarken. Gördüğünüz gibi nerede savaş varsa ben oradayım. Ejder, Baron hepsini kovalamaya çalışıyorum ki takım yalnız kalmasın. Zaten burada yaptığım hareket belli. Sadece support olmanıza gerek yok. Bakın mid, jungle, solo ne oynarsanız oynayın. AD carry'nize güveniyorsanız o adamı korumanız lazım. Burada yaptığım hareket de kritik. Bakın direkt ejdere dalsaydım adam duvarlardan geçiyor. Belki gelip çalıp çıkabilirdi vesaire. Deneyebilirdi bunu. Fakat ejdere gelmeden önce rakibi zonladım. Hani psikolojikman rakibin üstüne atladım. Zaten onu kesmek, maviyi kesmek çok önemli değildi orada. Rakibe hani ayağını denk al moruk, biraz buraya gelirsen öleceksin dersi verdim. Zaten psikolojikman beni her gördüğünde geri kaçmaya başlayacak bu saatten sonra. Genelde ben ejdere girmeden önce karşı maviyi bu şekilde darlıyorum. Psikolojikman onu böyle geri planda bıraktırıyorum.
İstese de istemese de zaten ejderlere de dalamayacak. Bizim takıma da dalarken çok çekinecek. Yine bakın dalmaya çalışıyor. Bakın burada ben gerçekten kötü oynuyorum. Burada gördüğünüz gibi çalılara kafa atıyorum. Aslında çalıları face check dediğimiz böyle gidip açmamanız gerekiyor. Çalıların içine girmemeniz gerekiyor. İçinde kim var kim yok bilmediğiniz çalılara fazla girmeyin gençler. Ben dedim ki Kire'yi iyice bir bezdireyim. Bizim takımı atlamışken ben de onu atlayıp tekleyeyim dedim. Pasifi de bitmişti. Burada AD Carry'i kovalayacağım ama zaten yine güzel bir şekilde kaçıyor AD Carry. Dediğim gibi Kire'yi orada atladım fakat çalılarda çok fazla kişi olduğunu bilemedik. Yani biliyorduk da birazcık gaza geldik daha doğrusu. Ve yeniden baron aldık. Bu kaçıncı baron, kaçıncı ejder oldu zaten görüyorsunuz. Asıl bu baronun önemi ise gençler 8. dakikadaki baron. Bakın bu oyunda 8. dakikadaki baron çok önemli. Çünkü 8. dakikadan sonra baronu aldığınızda Wild Rift'teki alamet gibi salabiliyorsunuz. Kulelere vuruyor. Bu yüzden 8'de çıktığı gibi o baronu alırsanız gerçekten çok güzel bir şekilde öne geçiyorsunuz. Ben genelde takım satsa bile 8'deki baronu çıktığı gibi almaya çalışıyorum. Ve burada yaptığımız şey ise gençler ejderi alamıyoruz. Çünkü onu da anlatacağım fakat burada yine AD Carry'i koruyoruz. Errol atlıyor zaten indiği gibi ilk yetenekle patlatıyoruz gençler. Aynı şeyi yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi Kira'ya kendimi gösterdim, sonra döndüm. Bakın bu küçük detayların ne kadar çok işe yaradığını zaten kendiniz uyguladığında fark edeceksiniz arkadaşlar. Ejderi bu kadar yavaş kesmemizin sebebi ise barona daldıktan sonra, yani baronu kestikten sonra bir ceza yiyorsunuz. Ejdere daha az hasar veriyor tüm takım. Bu yüzden önce ejderi alıyorlar. Yani genelde öyle yapılıyor. Ama biz zaten çok önde olduğumuz için ejdere daha az vurmamızın çok da bir önemi yok burada. Zaten 5 kişi olduğumuz için patara patara aldık ama daha yavaş kesiyorsunuz. Hani onun bilgisini vermiş olayım. Gençler şu yoğunluk biraz kalksın dediğim gibi günde bir tane tryhard video, bir tane de eğlenceli video gelmeye devam edecek. Hani gelecek en azından, şu ana kadar zaten gelmedi ama. Bundan sonra gençler dediğim gibi günde 2 video atmaya çalışacağım. Sadece maksimum bir 3-4 gün bana verirseniz böyle yine 2 günde bir, en az 2 günde bir video atmaya devam edeceğim. Tabii bu videoyu dediğim gibi kanal boş kalmasın diye atıyorum. Bunun gibi videolar gelecek ama böyle bir 3-4 gün sonra gençler kanal gümbür gümbür gelecek. Zaten etkinlikler de yapacağız Discord'da. Açıklamadaki linkten Discord'a gelin. Ödüllü etkinlikler yapacağız. Ayrıca sohbet edebileceğiniz, takım arkadaşları bulabileceğiniz güzel bir Discord'umuz var. Burada kim bu? Veres mi? Buna kule altı yapıyoruz çünkü gördüğünüz gibi supportumuz kuleyi kışkırtıyor. Normalde Veres zor ölen bir şampiyon. Kule altı yapmak istemezsiniz fakat adam kasamadı. Ayrıca supportumuz da kışkırt bastığı için hızlı bir şekilde kestik onu. Gerçi çok da hızlı olmadı. Bakın çok güzel bir şekilde görüyorum rakibi. Bu saatten sonra AD carry'i kesip ölmeniz çok mantıklı aslında. Çünkü minyonları tutamayacağı için maç hızlıca bitecektir. Burada olan şey de o. Tek değişen adamın iyi bir refleks gösterip benden tek yememesi oldu. Bakın buna da hasarım yetmiyor. Base'inde kesecektik ama gördüğünüz gibi rakibi üstüne koşarak geri çekilmesini sağladım. Minyonları geldi. AD carry'miz kuleyi aldı. Sonra da oyun bitti zaten hızlı bir şekilde. Gördüğünüz gibi Usta Ligi'ndeyiz ve bu video en iyi oynadığım Kriknak videosu değil. Dediğim gibi kanalda boşluk olsun istemiyorum arkadaşlar.
Bu yüzden ama bu videoya gerçekten güzel bir like bekliyorum. Moral like'ı da diyebiliriz buna. İzlenmeleri iyi fakat like'lar biraz düşük. Onları arttıralım <laughs> gençler dediğim gibi. Şu birkaç gün yoğunluk bittikten sonra da daha prodüksiyonlu, daha güzel böyle eğlenceli ve tryhard videolar gelmeye devam edecek. Öğretici videoları da bırakmadım. Öğretici videoları da atmaya başlayacağım arkadaşlar. Ve iki maçtan birinde de böyle izleyenlerimle denk gelmeye başladım. Demek ki üst elo'dan bizi izleyen çok arkadaş varmış. Buradan hepsine selam olsun gençler. Valla kısa bir sürede Arena of Valor'da da güzel bir tatlı bir kitle elde ettik arkadaşlar. Hepinizin sayesinde. Sizleri seviyorum. Destekleyen herkese teşekkürler. Bu video bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere.